Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer uğrunda ölen varsa o da vatandır. bin dokuz yüz seksen dörtten bugüne kadar otuz dokuz yıldır bu bayrak dalgalanıyor. Allah'a çok şükür indirmedik. İndirmeye çalışan Ermeni örgütü de maalesef başarı gösteremedi. Birkaç sefer çatışma çıktı burada. Evimi kurşunladılar. Ama senin yengen annen öyle bir cesaret veriyordu ki Allah razı olsun. Bu bayrağı onun sayesinde dalgalandırdım genelde. Çünkü asla bu bayrağın düşmesini istemiyordu. En ufak bir şey gelseydi bayrağın yüzüne ağlıyordu sabaha kadar. Bu bayrak için ağlıyordu. Bu atalarımızdan kalma bir bayraktır. Vatanımızın bayrağıdır. Kimsenin babasının malı değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağıdır. Bu vatan sınırları, toprakları içerisinde yaşayan kim ise hepsinindir. Tabii kabul edenler, kabul etmeyenler de çeksin gitsin, Rusya'ya mı gidiyor, Afrika'ya mı gidiyor, <laughs> Avrupa'ya mı gidiyor, nereye gidiyorsa gitsin. Bu vatanda biz kaldığı, bunlar kaldığı müddetçe bu bayrağa saygı göstermek mecburiyetindedir. Bunun başka cimi lamı yoktur. Bayrak seksen dörtte, bin dokuz yüz seksen dörtte bu tepede kurdum. Ondan sonra bir sefer sana dedim, daha evvel anlattığım gibi teröristler tarafından bomba bağladılar, direği düşürdüler. Şu direkti bak, yerde yatan direk görüyorsun. O direkti. Hemen tekrar astık. Sağ olsunlar, devlet bizi yalnız bırakmadı. Devletin askeriyesiyle, polisiyle, jandarmasıyla, vatandaşıyla herkes bize destek verdi. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Çünkü bu bayrak hepimizindir. Allah rahmet etsin. O vefat etti. Geçen sene onuncu ayda kaybetti. Allah rahmet etsin. Mezarı da oradadır. Karşıda benim dedelerimin hemen Seyyid Muhammed'in yanındadır. Çok zor. Lafla anlatılacak bir şey değildir. Anlatamıyorum. Yani insan söyleyeceği şeyleri maalesef boğazında düğümlenip. Evet, maalesef otuz dokuz yıldır bayrak nöbetiyle yalnız bu sene ben yalnız kaldım. Allah rahmet etsin. Çok değerli bir insandı. Allah ondan onu cennetine kavuştursun. otuz dokuz yıl sonra bu bölgede tek başıma yalnız eşimin, eşimden ayrı nöbet tutmaya başladım. Merak ediyorum. Gece sürekli gelip yanında bekliyorum. Onun için hakikaten de çok üzgünüm. Allah rahmet etsin. Cenab-ı Allah her bir onun bayrağa bakışına cennetle müjdelensin. Bu iki bin on altıda Sayın Cumhurbaşkanı bizi Ankara'ya davet etti. Sayın Cumhurbaşkanım, eşi Emine Hanım, benim eşim, eşimdir. Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın külliyesinde çekti fotoğrafı, fotoğrafı. Allah razı olsun, çok değerli bir Cumhurbaşkanımız var şimdi de. Bak o gördüğün mermiler var ya, onun uğruna kazandığı gece o mermileri hepsini dağa yolladı. <laughs> Öyle bir sevindik ki emin ol Allah'a sanki eşim, babam yeniden mezardan dirildi geldi. O kadar sevindik bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın kazanmasını. Çünkü gerçekten de bu olmasa Türkiye yürümez. Sayın Bahçeli olmasa zaten hiç yürümez.
Başında hemen Alparslan Türkeş var. Atatürk var. Büyük kızımla birlikte çek. Ey Allah'ım sen rahmet et. Ey gidi günler. Allah'ım sen rahmet et ya. Allah rahmet etsin.